Satır Arası programıyla tekrar karşınızdayız. Engelli ayrımcılığını önleme ve mücadele platformu projesi Türkiye'de engelli vatandaşlara bakış açısını gözler önüne seriyor. Zira Türk halkının bu araştırmaya göre %70'i engelli komşu istemiyor. %57'si ise engellilerin ayrı okullarda okumasını destekliyor. İki ayrı konuğumuz var. Lokman Ayva, kendisi Türkiye Beyaz Ay Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve AK Parti eski milletvekili. Engelsiz E-Ticaret Projesi İletişim Koordinatörü ise Neslihan Özpolat. Hoş geldiniz her ikiniz de.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ediyoruz.
Lokman Bey, sizle başlayalım.
Tamam.
Bu araştırma sonuçları ilk defa araştırma yapıldı.
Yapıldı, evet.
Şaşırdınız mı yoksa malumun ilanı mıdır sizce?
Aslında hani gönül bunları o araştırmalarla ispatlanmasını <laughs> istemiyor ama yani ne yapalım, böyle de bir şey yani körlerin bile görebileceği kadar bir hakikat haline geldi. Yani insan istemiyor böyle bir şey, keşke olmasaydı diyor. Fakat malum yani. Gerçek. Şimdi bu noktada şunu paylaşmak istiyorum seyircilerimizle de. <clears throat> Bir kere özürlü vatandaşlarla bir arada yaşamak, bir arada olmak, komşu olmak, akraba olmak, evlenmek, eleman olarak almak, öğrencisi özürlü olmak veya öğretmen özürlü olmak. Tabii bütün bunları böyle konuştuğumuz zaman insanların inanası gelmiyor. İnsanlar binlerce yıldan beri devraldıkları bir şablon var, kafalarında kalıp var. Özürlü tipi var. Özürlü nasıl bir insandır? Mesela seyircilerimiz şöyle bir düşünün. Ya benim aklıma özürlü deyince nasıl birisi gelir falan. Nasıl geliyor? Aciz, işe yaramaz, beş para etmez, herkesin kaçtığı. <laughs>
<laughs> Estağfurullah.
Yani <laughs> hayır, böyle bir tip geliyor ve ondan sonra ne oluyor? Bu adam okuyamaz. Ondan sonra bilmem iki laf etmeye kalksan ağlar. Mesela bazı arkadaşlarla konuşuruz, sohbet ederiz. Belli bir ilişkimizde gelişme olduktan sonra derler ki ya aslında biz sizle ilk önce görüşmeye gelmek istemedik. Neden? Niye filan diyoruz.
Söylemek istemiyorlar.
Çünkü şöyle diyor. Ya geleceğiz işte ağlayan, inleyen filan, sürekli şikayet eden filan bir tipler karşımıza gelecek zannediyorduk. Bir geldik diyor, baktık çok gırla espriler filan var, tanıştık ettik filan. O anlamda yani böyle bir durum olabiliyor. Yani insanlar özürlülüğü bilmedikleri için de özürlülük de tabii kötü bir marka. Yani o markayı isteyen insanlar kötü bir elbise, yani kötü bir marka elbiseyi üzerlerine almak istemez veya işte o aynı arabada olmak istemez, o şirketin otobüsüne binmek istemez, kötü marka olan bir havayolu şirketiyle uçmak istemez. İyi bir havayolu şirketine binince ya işte filan şirkette geldim, çok güzel yemekleri vardı falan filan diye konuşuyor yani insanlar.
O yüzden özürlülük de böyle bir şey. İnsanlar bu noktada özürlülüğü bilmediği için, özürlülükle ilgili şeyler hakkında kötü şeyler zannettiği için de bir arada yaşamak istemiyor.
Evet. Siz ne diyeceksiniz Neslihan Hanım?
Evet, Lokman Bey'in söylediklerinin tamamına katılıyorum. Onun dışında görme engelli bir büyüğüyle tokalaştığında görme engelinin kendisine geçeceğini düşünen çocuklarımız bile var. Yani engelin bulaşıcı olabileceğini düşünen ve bu olumsuz yaklaşımla tanımlayan engelliyi bu olumsuz yaklaşımla tanımlayan maalesef yaklaşımlar var. Ama tabii ki bunların zamanla aşılabileceğini de düşünüyorum.
Tabii tabii.
Birlikte, yani engelli ve engelsiz grupların aynı çalışma ortamlarında, özellikle çalışma ortamlarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çalışma ortamında kan yakınınızla birlikte değilsiniz, bir yabancıyla birliktesiniz ve o çalışma ortamında paylaşımlarınız doğrultusunda bir süre sonra o engellini görmüyorsunuz, unutuyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu tip paylaşım ortamlarına çok ihtiyacımız var.
Şimdi biraz önce verdiğiniz örnek aslında bizim de eğitim sistemimizin bir eksikliğine mi
Maalesef.
Harika.
işaret ediyor?
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Harika. Şöyle ben bir örnek vereyim hemen. Bir arkadaşımız araştırma yapmış. 1969-2009 yılı arası kitaplarda özürlülük, yani çocuk kitaplarında özürlülük nasıl işlenmiş diye. İncelediği kitapların hemen hemen tamamında özürlülükle ilgili bir kavram yok. Olanlarda hep kötü özürlü, işte düşmüş, işte büyücü, kötü şeyler başına gelmiş, bir yanlış yapmış, Allah onu özürlülükle cezalandırmış falan diye düşünüyor. Mesela ben diyelim bir yanlış iş yapsam, karşımdaki diyor ki işte zaten sen böyle olduğun için Allah seni kör etti falan diyor. Yani otomatikman sanki ben bir yanlışın sonunda hapis cezası çeker gibi <laughs> körlüğümü çekiyorum.
Evet, evet.
Yani böyle bir tuhaf durum var. Öbür taraftan şu da var. İnsanlar kelimeleriyle mesela sohbet edeceğiz değil mi? Mesela oturup konuşacağız veya bir otobüste yolculuk ediyoruz. Şöyle bir zorluk yaşadıklarını fark ediyorum. Beraber işte bulunduğumuz insanların. Kelimelerde acaba ben bir kör lafını kullanırsam ne olur? Görme lafıyla ilgili bir şey dersem ya da şöyle bir kelime kullanırsam bu adam üzülür mü? Kızar mı? O kadar çok şey var ki. Mesela ben üniversitede hocalarım bile görmekle, gözle ilgili hiçbir şey kullanamazlar. Masanın gözünden kağıdı alacağım bile diyemiyor adam yani. Niye? Çünkü acaba göz lafı deyince Lokman işte ağırına mı gider?
Alınır mı? Evet.
O yüzden ben hemen bu durumu bildiğim için ortamı rahatlatmak için bu en acı kelimeler işte kördür, topaldır, sağır dilsiz, özürlü vesaire neyse artık bunları kendim kullanıyorum. Bunlar bunu baştan çözmem lazım.
Baştan diyorsunuz.
Aksi halde doğru iletişim kuramıyoruz ki. Yani
Evet, yani şimdi bu aslında sırf bu nedenlerle de belki ayrı okullarda okumalarını istiyorlar, izole olmalarını istiyorlar, görmek istemiyorlar engelliler belki, değil mi? Toplumsal olarak kendilerini yük altında hissediyorlar.
Tabii bir mesuliyet geliyor üstüne. Aslında nasıl iletişim kuracağını bilmiyor. Nasıl destek olabileceğini veya ondan nasıl faydalanacağını, nasıl yararlanabileceğini bilmiyor. O bakımdan da en iyisi diyor bu işi beraber olman. Yani bunları öğrenmek için de kendimi yormayayım <laughs> diyor. O yüzden de hiç beraber olmasak daha iyi diyor. Filan. Bir de tabii aslında işin başka boyutu da insanlar iyi niyetli de. Bu arada diyor ki işte Lokman diyor benim için mesela gitse Körler Okulu'na daha iyi okur falan diyor. Yani Körler Okulu onlar için icat edilmiş, geliştirilmiş bir okul yöntemi. O okulda okusun falan diyor. O bakımdan <clears throat> yani insanlar ama tanıdıkça birbirlerini, işte mesela ben eşimle birbirimizi tanıdık, evlenmeye karar verdik. Daha önce de başıma gelen hadiselerden insanlar birbirlerini tanıdıkça her türlü engel ortadan kalkıyor. Mesela Doğan Cüceloğlu çok ilginç bir şey söyledi. Dedi ki ya bence dedi her insanın çevresinde mutlaka bir özürlü olmalı dedi. Çünkü hayata farklı bakabilme becerimiz az diyor.
Evet.
Yani mesela sağır dilsiz birisine gelip ya şekerim duydun mu dersen ne diyeceksin? Diyemiyorsun, o duymadı yani öyle bir şey. Ya böyle başlama hadiseler filan, o anlamda hepimizin farklı bakabilme noktasında özürlülükten de yararlanmak lazım diye düşünüyorum.
Evet. Neslihan Hanım, peki bu bilinçsizlik nasıl aşılacak? Yani en önemli sorun da bu zaten. Öyle değil mi?
Tabii aslında burada sivil toplum kuruluşlarına çok büyük önem düşüyor. Çok büyük rol düşüyor daha doğrusu. Sadece engelli vakıfları veya dernekleri değil, tüm sivil toplum kuruluşlarının toplumun sorunlarını çözme yönünde çalışmalar geliştirmesi gerekiyor ki Türkiye'de 8,5 milyon yaklaşık engelli var.
Hı hı.
Ve her engellinin yakınında en az iki kişinin o engelinden ötürü etkilendiğini düşünürsek eğer, bu gerçekten büyük bir grubu tanımlıyor bize. Mesela geçtiğimiz günlerde büyük kurumsal iş yapılarından bir tanesi yaklaşık 1500 çalışanına tamamına hangi engelli grubuna nasıl davranılır konusunda eğitim verdirdi 1500 çalışanına. Ve sanırım bu tip çalışmalar ne kadar büyürse özellikle engellilerin önüne koyduğumuz engeller de o oranda ortadan kalkacaktır. Öğretim değil, eğitim çok önemli ve bilinçlendirmek. Tabii dediğim gibi STK'lara çok büyük rol düşüyor bu noktada. Yine kurumsal firmalardan birinin de yaptığı bu örnek çalışmada model alınarak bence toplum içerisinde yaygınlaştırılabilir.
Ben bir de şunu gözlemledim. Türkiye basını, medyası bu konuda çok olumlu yaklaşıyor. Yani mesela siz muhteşem bir farkındalık yaptınız. Yani o yazıyı görüp bunu haber yapma aklınıza gelmesi müthiş bir şey. Ben Gerçekten hayran oldum. Yani mesela bunu Batı'da yapamıyorsunuz. Batı basınında araştırmalarda mesela bizde diyelim ki senede 3000 haber, 3000 konu çıkıyorsa basında, Batı'da 300-500'dür. Şimdi bu neyi getiriyor biliyor musunuz?
Evet.
Bu visibility falan diyorlar. Görünürlülükle insanlar diyor ki aa ya bu insanlar da var diyor önce.
Evet.
Önce yok zannediyorlar. Sonra var filan, arkasından çok çok olumlu şeyler. Yani mesela sayenizde şu konuyu arz edebilmiş olduk yani vatandaşlarımıza. Ne oldu? Bir zerre de olsa bir ilerleme sağlıyorsunuz.
Evet.
Böyle adım adım bir gelişme sağlanmış oluyor.
Hem de haklısınız ama şöyle bir şey var yani Batı basını dediniz. Avrupa ülkelerinde de herhalde engellilere bakış açısı biraz daha gelişmiş, öyle değil mi?
Yok maalesef <laughs> çok iyi değil.
Değil mi?
<laughs> Bakın.
Yani bu konuda belki STK'lar çok daha fazla, mesela Almanya'da okumuştum, engelli okullarla normal okullar arasında bir iletişim, interaksiyon, yeni projeler başlatılmış.
Entegrasyonu tabii tabii.
Evet.
Yani bir şekilde öğrencilerin,
Ya bizde daha iyiyiz o noktada. Mesela bizim 370 bin civarında sistemde özürlü öğrenci var. Milli Eğitim'in bütün işte üniversite, lise, ortaokul vesaire hepsinde 370 bin özürlü var şu anda. Bunların yaklaşık 50 bini izole ortamlarda. 320 bini beraber okuyor diğer insanlarla.
evet,
Mesela Almanya'da çok ciddi bir kesimi tamamen toplumdan izole. Mesela Hamm şehrinde bir yer vardı. Diyor ki işte burada yatsınlar, burada çalışsınlar, burada eğitim görsünler. Yani yaşama, çalışma ve eğitim alanı aynı yer. Tabii oradaki böyle şehir dışına etme hadisesi maalesef geçmişten, yani Avrupa eski bir kıta biliyorsunuz. Binlerce yıldan gelen bir şey ama Amerika böyle değildi. Amerika daha relax bir ülke ve mesela Avrupa'daki özürlülük kavramı İkinci Dünya Savaşı'nda sakat hale gelen subaylar sayesinde gelişti. Neden? Çünkü onlar eski itibarlarını görmek, yaşamak istediler. Fakat sakat oldukları için yaşayamadılar. O yüzden de sakatlığın şartlarını iyileştirelim falan diye bir gelişme oldu. Bizim ülkemizde bir de tabii kendi medeniyetimizin çok çok iyi bir durumu var. Mesela eskiden körler hafız falan oluyordu. Hafızlık iyi bir
mertebe.
mertebeydi yani Türk toplumunda. O anlamda çok olumlu gelişmeleri var. Mesela Peygamberimizin yaşadığı olay var. Abese suresi falan hadiseleri var. Bütün bunları üst üste koyunca Türkiye'nin referans noktaları bayağı iyi yani. Ama son işte birkaç yüzyıldır bu bayağı bir negatif duruma gelmiş. Şu anda tekrar iyileşecek diye ümit ediyorum.
Birkaç yüzyıl. <laughs> Türkiye yoktu o zaman.
Şimdi Neslihan Hanım, isterseniz biraz da projenizden bahsedelim. Evet. Engellilerin e-ticaret uzmanı olarak yetiştirilmesi konusunda bir proje devraldınız.
Evet, evet.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi geçtiğimiz yıl bu dönemlerde e-ticaret sektöründe engellerin kazandırılması için bir proje geliştirdik ve Temmuz ayında da Kalkınma Bakanlığı ile İstanbul Kalkınma Ajansı tarafından desteklenmesine karar verildi bu projenin. Türkiye Beyaz Ay Derneği içerisinde yürütülüyor zaten, Lokman Beylerle birlikte yürütüyoruz. Bir yıl sürecek bir projeydi. Bu yaklaşık 2 ayı kaldı, 1,5 ayı kaldı tamamlanmasına. Ve bu süre içerisinde de 600 engellinin e-ticaret uzmanı olarak yetiştirilmesi ve dediğim gibi sektöre kazandırılması hedeflendi. Mezun olan, uzman olan çocuklarımız istekleri doğrultusunda girişimci olmaya veya kurumsal yapılarda istihdam edilme konusunda karar verdiler, hedef belirlediler. Bu şekilde.
Evet. Siz devam edecek misiniz bu projeye Lokman Bey?
Tabii tabii. Çünkü şöyle, bu proje aslında biraz önce konuştuğumuz özürlülerle özürsüzlerin birbirlerini anlamaları noktasında çok iyi bir fırsat. Mesela e-ticaret uzmanı ne yapar? Şunu yapıyor. Diyelim ki siz internetten ne alacaksınız? Çorap alacaksınız. Çorap alınır mı bilmiyorum. <laughs> İnternette bayan çorabı alınıyor değil mi?
Her şey alınıyor. <laughs>
Şimdi çorap alacaksınız. Belki de sizin o işlemlerinizi yapan kişi özürlü birisi. Görme özürlü olabilir, ortopedik özürlü veya sağır dilsiz birisi. Dolayısıyla sizin tercihleriniz, talepleriniz vesaire bunların artık farkında. Yani sizinle ortak bir platforma doğru gidiyor. Burada belki bilgisayardaki web sitesinden siz fark etmiyorsunuz arka planda ya da sizi o fark etmiyor. Ama böyle bir ortak platform oluşmaya başlıyor. Ticaret aslında pek çok meseleyi kökünden halleden bir mesele. Mesela bir de arkadaşlarımızın işveren olduğunu, teşebbüs olabildiğini, girişimci olabildiğini düşünebiliyor musunuz? Yani kendi işini kurmuş, eleman çalıştıran, işte para kazanan falan çok böyle özgüven patlamasına yol açan bir durum oluyor. Ve bir sürü insan da hele beraber çalıştığı insanlar daha iyi tanıyor. Yani özürlüleri böyle aciz, embesil, işte ver yesin bak ölmesin gibi hani bir moddan çıkartıyor.
Evet. Son olarak sorayım her ikinize de çok kısa cevap verin. Yasal olarak Türkiye'de nelerin yapılması gerekiyor bu engellerin aşılması için?
Vallahi hemen söylemek gerekirse yasal olarak <laughs> uygulanmayan yasal hükümlerin uygulanmasının sağlanması, uygulanmaması halinde müeyyidenin uygulanması gerekiyor. Çünkü yasalarımız bayağı iyi şu anda. Fakat müeyyidelerin takip edilmesi, yani bu yasa niye uygulanmıyor sorusu sorulmadığı için ya da onun cevabı olsa ne yapacaksın? Tamam uygulamıyorum ya dedi adam, ne yapacaksınız? İşte onun bir dakika kardeşim de öyle yağma yok denmesi lazım.
Takip edin.
O noktada yasal düzenleme gerekebilir. Ama şu anda sahada çalışmaya çok ihtiyaç var.
Bu tür sizin yaptığınız gibi çalışmalara çok ihtiyaç var. Yani bunların paylaşılması daha egzantrik şekilde, daha akılda kalıcı, daha mesela seyircilerimiz bizi dinlediler. Bunu başkalarıyla paylaşabilecek hikayelere dönüştürmemiz gerekiyor. Bu tür şeyler ağırlıklı gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Siz ne diyeceksiniz?
Evet, yine Lokman Bey zaten özetledi. Resmi birimlerde 50'nin üzerinde çalışılması gereken engelli sayısı var. Özel sektörde de yine aynı şekilde. Bu yasalardan sadece bir kısmını kapsıyor ve yasalara dahil olan bir sürü yaptırımlar var. Bunların sadece takip edilmesiyle bile ben iyileştirme sürecinde çok önemli yol alınacağını düşünüyorum.
Evet, peki, sağ olun. Çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sizin eklemek istediğiniz?
Valla ben şunu eklemek istiyorum. Bir kere hiçbir seyircimizin, arkadaşımızın, vatandaşımızın şu ön yargıyla gelmesi. Ya özürlerde işe yaramaz insanlardır demesi. Ya bir bakayım bakayım nedir bunlar? Neyin nesidir? Nasıl konuşuyor? Nasıl ediyor? Nasıl duyguları nedir? Bunlarda iyisi kötüsü var mı? Hırsızlık yaparlar mı? Yoksa çok çalışkan mıdır? Zeki midir? Aptal mıdır? Salak mıdır? Nedir? Bütün bunları gelip tanıyarak, ön yargılarını revize etmeye hazır olarak tanısınlar. Bence çok hayatlarında şey değişecek, anlam değişecek. Hayatın değişik boyutlarında görmüş olacak. Bence duygularında çok büyük gelişme veya gelişme demeyelim de değişim olacak. Çünkü ben arkadaşlarımla sohbetlerimizden bu noktayı yakalıyorum.
Evet.
Yani çocuklarımla yakalıyorum, işte eşimle, dostumla, işte akrabalarımla, çalışan arkadaşlarımla, iş arkadaşlarımla, patronlarımla hepsiyle farklı farklı şeyler yakalanıyor.
Peki.
O anlamda bence bunu denesinler.
Çok sağ olun, çok teşekkürler ikinize de
Biz çok teşekkür
Biz çok teşekkür ederiz efendim.
programımıza katıldığınız için. Bu programda dedik ki açılışta Türk halkının %70'i engelli komşu istemiyor, %57'si ise engellilerin ayrı okullarda okumasını destekliyor. İki ayrı konumuz vardı Türkiye Beyaz Ay Derneği'nden Lokman Ayva ve Neslihan Özpolat. Satır Arası programı burada sona eriyor. Yarın 11.35'te tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.